Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım gelmiş. Herkese merhaba. Bu çocuğu biri ya sokağa attı ya da evden kaçmış. Evimin yakınlarında bir marketin çevresinde rastlamış. Veterinere götürmüş, cipi yokmuş. Erkek, bir buçuk yaşında, kısır. İç dış parazitlerini yaptırmış. Şu an e, kendi evinde e, ailesi kesinlikle karşıymış. En fazla bir hafta müsaade etmişler. Ayrıca kendisinin muhabbet kuşu var. O yüzden ayrı odada tutuyormuş. Hem kuş tehlikede hem e, kedi de sıkılmış. Sağlık durumu gayet iyi ama kalıcı bir yuva e, bulunmasını rica ediyor. Sokağa asla bırakmak istemiyor e, kendisi. E, zaten sokakta yapamaz diye not düşmüş. Tam ev kedisi. Tuvalet eğitimi var ve kendini sevdiren, sizinle birlikte uyumayı seven bir hayvan. En geç e, bu hafta sonuna kadar yuva bulmam lazım demiş. Ayrıca sahiplendirdikten sonra maddi konularda da her zaman yardımcı olacağını belirtmiş. E, bu güzellik İstanbul e, Gazi Mahallesi'nde. E, şayet bu e, güzelliği bir hayvansever dostumuz sahiplenmek isterse iltibat numarası sıfır beş yüz otuz dört altı yüz üç yirmi bir yetmiş beş. Sevgili dostlar, bu güzelliği e, paylaşma imkanınız olursa sevinirim. E, aynı zamanda e, kanalıma abone olup videolarımı beğenip e, paylaşma imkanı da bulursanız e, memnuniyet duyarım. E, hepinize keyifli bir e, hafta sonu geçirmeniz dileğiyle iyi akşamlar.